Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı kopan fırtınalar sonrası Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Kılıçdaroğlu oldu. Zorla ikna edilen masada bir de on iki maddelik bildiri imzalandı. Ancak o bildiride dikkat çeken maddeler var. Bazıları muallakta olan maddeler bunlar. En göze çarpanı ise güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinde Cumhurbaşkanı'nın partili olmaya devam edeceğiyle ilgili. Kılıçdaroğlu'nun partili Cumhurbaşkanı adayı olmaz, olursa tarafsız olmaz sözü akla geliyor tabii bu noktada. Ne var ki imza atılan bildiriye göre Kılıçdaroğlu seçilirse partisinden ayrılmayabilir.
Aday ben değilim, aday hepimiz.
İtirazlar boşa çıktı, zorla ikna ettiği masanın ortak adayı oldu.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak.
Meral Akşener başından beri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına vize vermiyordu. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını tam bir gövde gösterisiyle kutluyor.
Kılıçdaroğlu'nun ortak aday olduktan sonra yaptığı ilk konuşma masaya destek karşılığı verdiği vaatlerinde itirafı gibiydi.
Diğer partilerimizin sayın genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır.
Altılı Masa krizlerin gölgesinde on iki maddelik bir bildiriye imza attı. O maddeler Kılıçdaroğlu'nun defalarca dile getirip altını kalın çizgilerle çizdiği partili Cumhurbaşkanı açıklamasını akıllara getirdi.
Bir partinin genel başkanı, cumhurbaşkanı adayı olursa, velev ki seçildi, nasıl gidecek namusu ve şerefi üzerine yemin edecek ben tarafsız olacağım diye?
Kılıçdaroğlu ortak aday ama partisinden ayrılmayacak. Hatta geçiş süreci için çizilen yol haritasına göre seçilse bile partili olmaya devam edecek.
Benim namusum ve şerefim bu kadar ucuz mu?
Güçlendirilmiş parlamenter sistem için anayasa değişikliği gerekiyor ki bu meclis aritmetiğine bakıldığında oldukça zor. Yani Kılıçdaroğlu seçilse bile çok uzun bir süre boyunca da C H P Genel Başkanı olmaya devam edecek.
Ben nasıl namusum ve şerefim üzerine diyeceğim ki tarafsız davranacağım.
Tam da krizin göbeğinde Kılıçdaroğlu'nun selefi eski C H P Genel Başkanı Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal'dan çarpıcı bir tespit geldi. Aslı Baykal, Kılıçdaroğlu'nun genel başkan seçildiği ilk zamanları hatırlattı. Onu koltuğa oturtan Önder Sav'ı hemen görevden almasını da. İlk iş Akşener'i yetkisizleştirir, icracı bakanlıklar İyi Parti'ye verilmez uyarısında bulundu.